Herkese yeni günden, yeni vlogdan merhabalar.
Güzel güzel iyi.
Bugün kahvaltıya misafirim var.
Herkese merhabalar.
Bir haftadır sabahçıydı çünkü. İşe gidiyordu. Kahvaltı birlikte yapamamıştık o yüzden. Güzel bir kahvaltı hazırladım.
Vallahi artık evde misafir gibi olduk harbiden dediğin gibi hatun ya.
Aynen aynen.
Ne güzel hazırlamışsın.
Dur şöyle. Vallahi bugün sen varsın diye daha da özendim. Benim tabağımı göstereyim özellikle. <laughs>
Biber de ne güzel duruyor. Nereden aldın bunu?
Ama çok acı. Dikkat et.
Vallahi on numara bir... Şu ne?
Aynen. Dur. O da jalapeno.
Ha kablo.
Onu hiç yemeyelim. <laughs>
Deyip diye atıyormuşum ağzıma. Herkese selamlar olsun. Ben gündüze geçtiğimde genelde vlog shorts atamıyoruz. Bir ara vermiş oluyoruz. Bir dört beş gün. Yapacak bir şey yok. Aşırı yoğun oluyorum ben. Ben yoğun olunca da Merve edit yapamıyor. Ee, bu sebepten dolayı video atamıyoruz. Hakkınızı helal edin.
Evet, kuzucuklarımı parka getirdim. Birazcık oynasınlar. Sonra tekrar eve geçeceğiz. Rıdvan gece görevine gitti. Hava kararmadan biraz oynasınlar. Tekrar eve geçeriz. Evet, kuzucuklarımla akşam yürüyüşüne çıktık. Şu mağaza çok güzel. Tesettürlü bayanlar özel. Bizlere göre yani. Gayet soft renkler. Çok tatlı. Bu şekilde kısa bir çekim almak istedim. Herkese merhabalar. Şu an Zeynoş'umla fırına geldik. Taze taze ekmeğimizi, ondan sonra simitimizi aldık. BİM'e uğradık. BİM'e de şöyle fiyatları tekrar dün tam gösterememiştim. Çantalar üç yüz doksan dokuz T L. Bu şekilde. Bunlar da çok güzel aynı şekilde. Erkek çantaları ilkokul çantası diyor. dört yüz kırk dokuz T L. Bu şekilde fiyatlar. Birçok şey gayet uygun. Okullarda biliyorsunuz zaten az kaldı. Çocuğu olanlar, torunu olanlar için fikir olması adına böyle paylaşmak istedim. Şu şekilde gördüğünüz gibi her şeyin fiyatı yazıyor. İçeriden belki çekim alırım kalabalık değilse. Şöyle çok güzel simli kalemler var. Fiyatlarını sökmüşler galiba. Ya da düşmüş. Bu şekilde. Şöyle göstereyim yine. Tam fiyatlarını çoğu yazmıyor çünkü. Mesela dört yüz silgi on T L, gayet güzel. Şöyle fosforlu kalemler var. Kuromi seti var şöyle. Bunların dün birçoğunu şu set ikili mesela altmış dokuz T L. Birçoğunun fiyatını herhalde düşürmüşler alırken. Şimdilik yine.
Şu ne? Yumurtlayan silgi mi yoksa?
Evet kızım.
Aa,
Heh.
Evet, sizlerle birlikte bir markete geldik. Şu an fiyatları bayağı bir ürünü almışlar. Fiyat bilgisi vermek adına şöyle bu şekilde kalemler on iki buçuk T L. Şu şekilde var. Deniz kızı temalı elli dokuz T L. Hemen yanındaki tükenmez kalem kırk dokuz T L. Figürlü kalemler yine on dokuz buçuk T L. Birçok ürün, güzel ürünü gerçekten seçmişler. Şu defterler yüz elli dokuz T L. Şöyle. Şu şekilde çantalar var yine. Vallahi biraz kalabalık, fazla bir çekim alamayacağım. Şöyle alabildiğim kadar sizlerle. Spiral defter, kareli defter altmış beş T L. Yine çizgili defterler kırk dokuz T L. Şurada neler varmış?
Parlatıcı kalem.
Şu şekilde simli sulu boyalar var.
Bir kadar alayım.
Fiyatları yazıyor mu?
Bundan almıştım.
Şöyle yirmi T L. Birçok ürünün fiyat şeylerini değiştirmişler fiyatlarını, o yüzden diğer tarafa geçeceğim. Evet, sizlere biraz da bu şekilde çekim yapacağım. Şu kromili kalemler çok güzel. Tanesi altmış dokuz T L her biri. Az önce şunu gösterdim. Dediğim gibi fiyatları karıştırmışlar. Yani ürünleri çok karıştırmışlar. Bu elli T L'ymiş, yirmi değil. Simli çok güzel sulu boyalar.
Ana abi abi.
Şunlar çok tatlı. Ama fiyatlarını bilmiyorum. Kalem başlıkları için. Şu şekilde.
Ay.
Tamam yavrum. Sessiz ol. Şu sende dursun bir tane. Açma hiçbir şey.
Tamam.
Hı. Başka ne gösterebiliriz? Neleri gösterelim başka?
Bunu arkadaşlar bunu, bunu da göstereyim mi anne?
O kadar çok ürün var ki. Yazı tahtası elli dokuz T L.
Arkadaşlar
Dur bakayım.
okul çantası da var. Kromili.
Çantaları da çok karıştırmışlar. Fiyatlarını tam bilemeyeceğim. O yüzden şöyle yine göstereyim.
Arkadaşlar şöyle şeyler var. Kalemlikli cüzdan mı? İkisine de benziyor.
Evet. Şöyle yazı tahtası yine.
He, o neymiş anne?
Bu da bu da çok güzel. Şöyle suluklar var.
Anne bu yazı tahtasının ben hemen ben
Bu şekilde. Suluklar ne kadar? yüz otuz dokuz T L. Bu şekilde. Gayet güzel ürünler. Şimdi geçelim diğer tarafa. Şu şekilde tükenmez kalemler otuz dokuz T L. Çok da güzeller.
Büyük kalem tıraş var. yüz yirmi dokuz T L. Şöyle hazneli. Arkasından çevirmeli. O da çok güzel. Gelelim buraya. Masaüstü organizer diyor. yüz kırk dokuz T L. Şöyle mini boyalar var.
Çantalar bu taraf.
doksan dokuz T L.
Anne. Aha aha notlar.
Dur bir dakika kızım.
Bunlar ben şunlara.
Şöyle figürlü yapışkan not kağıtları yirmi T L.
Anne ben şunlara bakacağım. Ben anneme söyleyeceğim, annem bana bundan.
Dur bakayım. Şu silgiler çok güzel. Onları da gösterelim.
Ee, not kağıtları da çok güzel.
Şu şekilde silgiler var.
Anne not kağıtları nerede?
yirmi beş T L. İkilisi. iki adet. Şu şekilde.
Anne şu, şunu e, bu kadar bakamadım, sabredemedim.
Onu çektim prensesim.
Ona bakmak istiyorum. Yok vallahi ben kullanırım. Al.
Şu şekilde kalemler var yine.
O zaman bunları.
otuz dokuz T L. Şu şekilde kalem tıraşlar.
Anne ben o
Şöyle göstereyim. Her biri yirmi T L. Şu şekilde güzel silgiler var. Yıldız şeklinde. on iki buçuk T L.
hepsi de güzelmiş.
Bu şekilde hem kalem tıraş hem silgi otuz dokuz T L.
Bu kadar alıyorum.
Şöyle yine fotokopi renkli kağıdı diyor. otuz dokuz T L.
O kalem kutu varmış. Ha, anne ben.
Vallahi birçok ürün var. Çok da güzel ürünler.
Ondan ben.
Dün geldiğimde daha çok ürün vardı. Hepsini resmen kapışmışlar. Ve fiyatları da dediğim gibi birçoğunun uygun. Bence haklılar kapışmakta. Şimdilik bu şekilde.
Anne Efe nerede?
Evet, A yüz bire şöyle kırtasiye malzemeleri gelmiş. Şöyle kısa bir çekim alayım sizler için. Şöyle aradığınız her şey var. Mesela silgi on adet yirmi dokuz lira. Gayet uygun olanlar var. Tabii pahalı olanlar da var. Yine şöyle göstereyim. Okulların açılmasına da zaten biliyorsunuz kısa bir zaman kaldı. Şöyle eksikleriniz varsa buradan sizler için fikir edinmiş olalım. A yüz birin yanındaki züccaciyeye geldim. Bunlar baharatlık takımı sekiz yüz T L'ymiş. Burada gerçekten çok güzel ürünler var. Aradığım her şeyi buradan bulabiliyorum. Hadi gel aşkım, gidelim yavaş yavaş. Bu şekilde.
Zeynep okullardan satılıyor.
Vallahi evimize de çok yakın. O yüzden çok güzel oluyor. Bir şey lazım olduğunda da direkt buraya geliyorum. Çocuklar hiçbir şey ellemeyin bir tane, tamam mı? Hadi bakalım.
Annemin okkabası. Evet arkadaşlar.
Hemen sizlere şöyle hızlıca göstereyim. Sağ olsunlar izin verdi. Buradaki kız. Şöyle sofra bezleri. Dediğim gibi evle ilgili ne eksik olursa buradan bulabiliyorum. Şimdi marketten geldik kuzucuklarla. Şu domatesin tadı o kadar lezzetli ki sabah kendime acılı bir melemen yaptım. Hemen organikmiş. Gittim yeniden aldım. Az almıştım dün denemek için. Yerli salatalık. O da çok güzel. Üzüm. Şöyle Sarıyer gazoz çocuklara. Tadı çok güzel. Suyumuz, ekmeğimiz. Şu pirinci biliyorsunuz ben bununla pilav yapmayı çok seviyorum. Puding, tavuk göğsü. Şöyle sakızlı muhallebi. Bir tane de süt aldım. Alışverişimiz bu şekilde.